Ser çavê min tu baş î ez benî xulamiya te. Wey ser serê me.
İnşallah qeweta Xwedê wê.
Na na inşallah.
Em teşekkür dikin Xwedê qewetê Xwedê te jî Xwedê Teala te qeyim kê.
Çınarız, bizleri sel götüremez. Biz dağız, esmeyle yel bitiremez. Yedi düvel bize güç yetiremez. Allah fille değil, ebabilledir.
Köprü kurmuş milyonların kalbiyle.
Biz kendini bugün adına Türkiye dediğimiz binlerce yıllık hak davasına vakfetmiş neferleriz. Bunun için de karşımıza çıkan meşakkatleri dervişane bir anlayışla göğüslemek mecburiyetindeyiz. Hiçbir zorluğun sonsuza dek sürmeyeceğini biliriz. Her zorluğun bir imtihan olduğuna iman ederiz. Daha kötüsüne maruz kalmadığımız için dua eder, mücadeleyi asla elden bırakmayız.
Ey millet, ey devlet bakisin. Ey zaman, ey tarih şahitsin. Tanır onu bundan sonra her doğan. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan.
Böyle dönemlerde yanımızda olanları da, karşımıza dikilenleri de unutmayız. Memleket işi, gönül işi. İnsan şehirler kurar. Yollar, köprüler yapar. Kıtadan kıtaya uzanır. Uzaya çıkar. Ama gönlü ancak bir gönülde sükûne erer. Kuşa, böceğe, ağaca, çiçeğe, tüm mahlukata gönlünü açıp rahmet nazarıyla bakıyorsa eşrefliğinin farkına var. Gönlü taş olanın şehri taş, gönlü aşk ile dolu olanın şehri gülistan olur.